Merhaba sevgili Günebakış izleyicileri. Trabzonspor'u değerlendirdiğimiz bir programda daha yine değerli Halil Şanlı ile birlikteyiz. Bugün Trabzonspor'un son iki transferini hızlı bir şekilde sizler için değerlendirmek istiyoruz. Çünkü Trabzonspor gerçekten önemli iki transfere imza attı. Birisi Pepe, diğeri de yolda olan Onuachu diyelim.
Attı mı?
Yani bitirdi deniliyor. Şu anda resmiyet kazanmadı biz bu programı çekerken yayınladığımızda belki de evet yayınladığımızda belki de resmiyet kazanmış olacak.
İmza. Evet. İmza atılınca. Tabii.
Daha öncesinde de Mendy geldi. Vaktimiz kalırsa hızlı da Mendy değerlendirmesi de alabiliriz.
Hı. Mendy ile başlayalım.
Mendy ile başlayalım.
Çok kısa başlayalım. Mendy için ben bir takım yorumlar yaptım sosyal medyada. İşte efendim bakıyorum bazı kesimlerden tepki falan alıyorum.
Hı.
Hiç kusura bakmayın, ben gazeteciyim. Ben işin olumsuz yönleri ne olabilir araştırmak ve bunu bu konuda toplumu bilgilendirmekle mükellefim. Ve Trabzonspor menfaatleri söz konusu. Yani kendi alacağıyla birlikte yaklaşık 7 milyon euro civarında bir rakama mal olan bir oyuncu üst düzey bir oyuncu olması lazım. Onun için ben inceleyip sık dokumak durumundayım. Mendy için ben asla kötü bir futbolcu demiyorum, demedim. Ama Mendy maliyetine göre baktığınız zaman bana göre kafamda soru işareti uyandıran bir transfer.
Fiyatı.
Mendy'nin Fransa'da yaşayan, Trabzon'da 3. liglerde profesyonel olarak futbol oynamış ve uzun yıllardır yaşayan, Fransa Ligi'ni çok iyi takip eden bir arkadaşımın da verdiği bilgi şu. Mendy aldığımız Berat Özdemir'den çok az bir farkla biraz daha iyi bir oyuncu. Yani öyle olağanüstü yeteneklere sahip olan ya da şöyle diyor, Kourbelis'ten biraz daha faydalı olur bize. Ama böyle çok ön plana çıkan, çok kaliteli, çok mühim işler yapan bir oyuncu değil.
Yani yine orta sahayı çekip çevirebilecek bir transfer değil.
Şu anki Fransa'daki görüntüsü bu değil diyor. Onun için ben söyledim ki bu çok olağanüstü bir yetenek olmuş olsa Fransız kulüpleri bunu görmedi mi 23 yaşına kadar? Çünkü 71 tane Fransa 1. Liginde maç oynamış. Arkadaşlar ben bunu söylerken Trabzonspor'un âli menfaatleri ve gazetecilik mesleğim gereği söylüyorum. Ben taraftar gözüyle bakarak bir değerlendirme yapamam.
Hı.
Bu bir. İkincisi, hayırlı olsun Trabzonspor'a.
Evet.
İnşallah burada bir patlama yaşar.
Çok kısa onu soracağım. Evet, patlama hani yaşayabilir vesaire ama 23 yaşında genç bir oyuncu olması neticesiyle belki Trabzonspor'a bonservis kazandırabilir mi sizce?
Patlama yapamazsa bugünkü performansı Fransa'da ortaya koydukları bugüne kadarki background'uyla aynen burada o şekilde devam ederse biz bu transferden en az 3 milyon euro yırtarız.
3 milyon euroluk bir.
İşte benim korkum bu, endişem bu. Onun için ben bu değerlendirmeleri yapıyorum. Bir de sosyal medyada Trabzonspor taraftarlarını Mendy konusunda çok aşırı derecede doldurdular. Taraftar tanımadığı için haklı olarak söylenenlere bakıyor ve öyle bir değerlendirme yapıyor. Yani taraftar yarın karşılarında hani vasatın biraz üzerinde, işte Berat'ın veya Kourbelis'in bir tık daha üstünde bir futbolcu gördükleri zaman ya yıldız bu muydu demesinler.
diye diyorum. Ama inşallah burada çok iyi adapte olur, çok iyi konsantre olur, çok çalışır, kendini geliştirir. Bilmiyorum 23 yaşına kadar ne kadar geliştirmiş, ne kadar daha geliştirebilir onu da bilmiyorum. Ama bence Trabzonspor riskli, parasal yönden baktığınızda riskli bir transfer yaptı. İnşallah yarın bir yıl sonra, 2 yıl sonra pişman olmayız.
Parasal olarak o zaman bir transfer daha var.
Çünkü yırta yırta, paraları yırta yırta Trabzonspor'un 3,5 trilyona yakın borcu oldu.
Pepe diyelim. Borcu, evet.
Evet.
Pepe transferiyle ilgili ne diyorsunuz? Dün akşam İstanbul'a geldi oyuncu.
Pepe'nin kariyeri tartışılmaz.
Çok büyük bir isim aslında. Tabii.
Yani 80 milyon euro bir dönemler 80 milyon euro gibi.
Afrika'nın en pahalı transferiymiş.
Doğru.
Yani baktığınızda bugün Hakimiler vesaire onları aşmış bir isim. Fakat Trabzonspor'a ne kadar faydalı olacak sizce?
Yine Fransa'da biliyorsunuz Lille takımında oynadı, Nice takımında oynadı. Asıl futbol yaşantısı Fransa'da geçti. İngiltere'de Arsenal'de tutunamadı. Çok büyük kariyere sahip bir oyuncu ama yine Fransa'dan bir bilgi vereyim. Belki taraftarlar üzülecek ama bu olağanüstü yetenek disiplin konusunda çok sorunlu.
Şu ifadesi benim çok dikkatimi çekti. Şampiyon olmaya geldim dedi. Yani Ertuğrul Doğan biz bu sezon çok şampiyonluk takımı, yani hayır, oyuncuyu biraz bunu geçen programda da konuşmuştuk.
Ben onlara çok takılmıyorum. Ya futbolcu gelirken
Şampiyonluk vaadiyle mi acaba? Hani şampiyon kadro kuruyoruz.
yok şu denmiştir ona. Yani biz işte o da araştırmıştır. 2 yıl öncenin şampiyonu Trabzonspor olduğu için bence oyuncunun kendisi gelişi güzel olarak yani nasıl olsa bu takım şampiyon oluyor. Yine hedefimiz şampiyonluktur anlamında bunu kullanmış olabilir. Trabzonspor'un şampiyon olması mucizelere bağlıdır. Bu oyuncu Pepe kariyeri müthiş, yetenekleri müthiş. Yani yetenek anlamında hiçbir Trabzonsporlu ya da hiçbir futbol sever bu oyuncu niye alındı diyemez. Ama ekonomik olarak önümüze ne konulacak açıklanmadı. Görmemiz lazım. Hem ekonomisi beni biraz düşündürüyor. Şimdi ben ekonomi deyince bazıları kızıyor ama kızmayın. Çünkü kızdığınız zaman ne oluyor? Bir dahaki sene diyorsunuz ki Halil Bey siz haklı demiştiniz. Çünkü duvara tosluyoruz, geri geliyoruz. Ondan sonra işte şu borç ödenebilecek mi? Bu futbolcu ihtar çekmesi olur mu? Aman falanca futbolcu niye ihtar çekti? Acaba UEFA'dan transfer yasağı alacağız mı? Gibi çok sıkıntılara giriyoruz.
Riskli dönemlere giriyoruz.
Bunlar olmasın diye. Ama Pepe şöyle söyleyeyim. Sakat, çünkü 16 hafta sakatlıktan dolayı oynayamadığı dönemler var. Çok ciddi sakatlık problemi var. Bu sakatlık problemini yaşamazsa ve Disiplin, iş disiplini ve özel hayat yaşantısından dolayı şey yapılabilirse, dizayn edilebilirse, dizginlenebilirse katkısı hiçbir şekilde hiç kimsenin tartışamaz olacaktır. Ama Sturridge'de olduğu gibi çok sık sakatlıkları yine burada yaşamaya devam ederse, onun gibi bir hafta var, 4 hafta yoksa, iş ahlakı ve disiplini istenilen seviyeye çekilemezse ya da kendisi böyle bir niyette olmazsa çok büyük hayal kırıklığı da yaşayabiliriz.
Hı.
Ama yetenek olarak Trabzonspor'un marka değerine Avrupa'da tanınması anlamında önemli bir şey kattığını söyleyebiliriz.
Evet.
Onuachu'yu çok beğeniyorum.
Yolda olan bir transfer.
İnşallah olur, son dakika sürprizi ve pürüzü olmaz inşallah.
İnşallah.
Çünkü transferlerde son dakika sürprizleri olabiliyor zaman zaman.
Yani bu transferle ilgili masada birçok isim vardı fakat şu anda anlaşmanın tamamlandığı Onuachu dediler.
Benim edindiğim bilgi bir tane daha forvetle de ilgileniyor Trabzonspor. Bu ikinci forvet olacak.
Evet, biz de öyle.
Yani Onuachu'nun dışında bir transfer daha forvete iyi bir golcü daha düşünüyormuşlar.
Bende de var öyle bir bilgi. Yani yabancı sınırı korkutuyor gibi burada bizi.
Ya yabancı, benim anladığım şu. Şimdi Onuachu ile ilgili önce az kısa konuşalım da Onuachu özellikle Genk takımında müthiş işler yapmış.
Hı hı. Hı hı.
Yani 19 maçta 16 gol atmak Belçika Ligi'nde her baba yiğidin harcı değil. Videolarını bu yüzden çok izledim. 2 metrelik boyuna, fizik gücüne rağmen o kadar oyuncular genelde hantal olur. O fizik gücüne oranla hantal bir oyuncu değil bir defa.
Hı hı.
Ve çok sürpriz gol vuruşları. Bir bakıyorsunuz hiç olmadık anlarda, olmadık yerlerde ayak sokuyor, kafa sokuyor, bir şey yapıyor, gol atıyor.
Fiziğine de güveniyor.
Yani fiziği çok iyi, golü çok iyi koklayan bir oyuncu. Son vuruş becerisi harika bir oyuncu.
Hı hı.
Şimdi bazıları diyebilir efendim İngiltere'de hiç gol atamadı. Ya İngiltere Ligi'ne şöyle biraz hariç tutalım. Yani bizim Alexander Sörloth, o da İngiltere Ligi'nde çok büyük hayal kırıklığı yaşadı. Ben İngiltere Ligi'ni mukayese almıyorum ama Belçika Ligi mesela bizim ligimizde örtüşebilecek ya da bizim ligimizde mukayese edilebilecek.
Hı.
Oyuncunun gol vuruşlarına baktığınızda çok iyi bir golcü olduğu kesin. Ama diyorum hep transferlerde maliyet. Bu maliyetlerin ne olarak karşımıza, nasıl bir tablo olarak karşımıza çıkacağı da çok önemli. Şunu gördüm Trabzonspor'da. Herhalde başkan lig başladı. 3 hafta geride kaldı. Baktı ki bu takımdan hiçbir şey olmaz. O da anladı bunu. Bence şu ana kadar teknik direktör Bjelica'ya bağlı bir transfer izleniyordu.
Bir. Hı hı.
Bence şu anda Trabzonspor yönetimi Bjelica'nın isteği doğrultusunda değil, tamamen kendi aklıyla şu anda hareket ediyor.
Hı.
Ekonomik olarak korku içindeyim, endişe içindeyim. Ama alınan futbolcuların şu iki oyuncu Onuachu ve Pepe'nin oyuncu kalitesi anlamında hiçbir sıkıntı yok. Üst düzey iki oyuncu.
Sadece parasal yönü beni endişelendiriyor. Bakalım bunun altından Trabzonspor nasıl çıkacak ya da Trabzonspor'a maliyetleri ne olacak?
Teşekkür ediyoruz. Yine çok güzel bir program oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Güzel değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun.
Evet, biz Trabzonspor gündemini, tüm gelişmeler, yeni ne gelişme olursa sizlere burada aktarmaya, bu durumları değerlendirmeye devam ediyoruz. Bizi izlemeye, takip etmeye, YouTube kanalımızdaki zil butonunu işaretlerseniz bu programlardan daha hızlı bir şekilde ilk siz haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin efendim.